Merhaba, bugün kadınların en sık karşılaştığı problemlerden biri olan miyomlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Miyomlar özellikle 30 yaşından sonra her 4 kadından birinde ortaya çıkan aslında iyi huylu tümörlerdir. Rahim duvarından kaynaklanırlar. Miyomlar nasıl bir belirti verir? Genellikle sessiz olarak vücutta kalabilir. Ancak vajinal kanamaya yol açabilir. Bulunduğu bölgeye göre bası semptomlarına yol açabilir. İdrar yollarına basarak böbrek ağrısı yapabilir. Böbreklerin şişmesine neden olabilir. Bazen arka tarafta bağırsağa basarak kabızlığa yol açabiliyor. Miyomların tanısını biz nasıl koyuyoruz? Ultrasonla koyuyoruz. Ultrasonla hem miyomların sayısını hem de bulunduğu bölgeyi tespit edebiliyoruz. Miyomlar eğer belirti vermiyorsa sadece takip ediyoruz. Miyom eğer semptom veriyorsa ya da hızlı büyüyorsa bu gibi durumlarda biz miyomu ameliyat ediyoruz. Peki hangi yöntemlerle yapabiliriz? Histeroskopi dediğimiz kamerayla rahim içine girerek bu miyomları çıkarabiliriz. Ya da laparoskopi dediğimiz minimal invaziv özel tekniklerle bunu çıkarabiliriz. Robotik yöntemle yine robot aracılığıyla yine minimal invaziv bir yöntemdir. Bu yöntemle de miyomu çıkarabiliriz. Hastanemizde hem laparoskopi hem robotik cerrahi yapma şansımız mevcut. Ameliyat yaptıktan sonra bu minimal invaziv cerrahiden dolayı çok kısa sürede hastaları da taburcu etmekteyiz. Ameliyat kararı vermediğimiz miyomlarda ne yapıyoruz? Bunları 6 ay aralıklarla jinekolojik kontrollere çağırıyoruz. Burada miyomun boyutuna ve sayısına bakarak tedavi planımızı oluşturuyoruz.